Sevgili Aksu TV seyircileri, efendim Sözün Özü programına bu haftada hoş geldiniz. Özellikle son iki gündür tabii bizim için çok güzel gelişmeler vardı. Bir tanesi dün akşam Özgür Haber Gazetesi'nin kadın girişimciliğine katkılarımızdan dolayı verdiği ödül bizi gayet memnun etti. İkincisi bugün Çevre İl Müdürlüğü'nün yapmış olduğu naylon poşeti hayır kampanyası için cumartesi pazarındaydık. Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, tüm yetkili bürokratlarımız oradaydı ve halka biz bugün yaptığımız pazar filelerini, poşet, bez torbalarımızı ve kağıt torbalarımızı dağıttık. İnanılmaz bir izdiham vardı. Bizi de çok mutlu etti. Şöyle diyelim, inşallah bundan sonra naylon poşete karşı daha güzel, daha alternatif ürünler kullanırsınız. Doğayla daha dost bir alışveriş yaparsınız. Efendim hep projelerden bahsediyoruz. Biliyorsunuz bizim programımızda çok sık olarak değindiğimiz bir konudur bu. Bu konu üzerinde konuşacağız yine. Konuklarımız Kahramanmaraş Kız Meslek Lisesi öğretmenleri, aynı zamanda METECH, yani geleneksel el sanatlarında dezavantajlı gruplar için yenilikçi metotlar ve pazarlama teknikleri projesinin iki yürütücü mimarı, yazarı. Ben Sayın Sinan El Hocam ve Leyla Çakmak Hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben müsaadenizle sizi kısaca seyircilerimize tanıtmak istiyorum. Sizden başlayalım hocam.
Sinan El, Kız Teknik ve Meslek Lisesi İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda şu anda yürüttüğümüz projenin yöneticisi ve koordinatörü konumunda ve birinci iletişim kişisi olarak çalışmaktayım.
Hocam,
Leyla Çakmak, Kahramanmaraş Kız Meslek Lisesi <clears throat> giyim öğretmeniyim. METECH projesinde ikinci irtibat kişisi ve eğitmen olarak görev yapmaktayım.
ne kadar güzel. Hocam müsaadenizle zamanımızda kısıtlılığından hemen projemize gelmek istiyorum.
Hı.
Neden böyle bir projeye ihtiyaç duyuldu?
Projemize ihtiyaç duyduk çünkü bildiğiniz gibi projenin içindeyiz. Bir şekilde projelerle haşır neşiriz. Ne yapsak sorusuyla başladık aslında. Başlarken de biz yani mümkün olduğunca hedef kitlemizin geniş olması ve yararlı bir proje üzerinde çalışmayı düşündük. Ve düşüncelerimiz sonucunda Maraş işi, diğer adı simsırma veya simsırma olarak bilinen geleneksel el nakışımızın üzerinde karar verdik.
Hı hı.
Yorumlar ve incelemeler sonucunda daha da detaylandırdık bu konuyu ve şu sonuca vardık.
Hı hı.
Dedik ki Maraş işini bir şekilde Herhangi bir eğitim almamış veya mesleki eğitimden yoksun kişilere para kazandıracak, gelir elde ettirecek şekilde bir şekilde o kişilere öğretelim.
Hı hı.
Peki bunu nasıl yaparız? Bunu yenilik transferi projesiyle yaparız diye bir karar aldık. Çünkü yenilik transferi projesinde araştırmalarımız sonucunda şu kanıya vardık. Böyle bir metodu uygulayan, ki böyle bir metot dediğimiz metotta kendi kendine eğitim metodu dediğimiz ve İngilizcesi self-training olarak geçen bir metot.
Hı hı.
Niye böyle bir metodu seçtik? Dedik ki madem ki bu kişiler herhangi bir mesleki eğitim alamıyor, herhangi bir şekilde evinden dışarı çıkamıyor, biz eğitim materyallerini hazırlayalım, bu kişilerin evlerine götürelim ve ihtiyaç duyduklarında bizimle irtibata geçsinler.
Hı hı.
Haricinde mümkün olduğunca ürün çıkartacak şekilde ve çıkarttığı ürünleri satacak şekilde ve sattıktan sonra para kazanacakları şekilde bu ürünlerimizi hazırlayalım diye düşündük. Ve tasarlamamızı yaptık. Ekip zaten oluşmuş bir ekip vardı. Projenin içinde olan bir ekip. Planlamamızı yaptık ve sonucunda böyle bir proje ortaya çıktı.
Ne zaman başvurmuştunuz hocam?
2008 yılında 14 Mart 2008 tarihi son başvuru tarihiydi ki biz Leyla Hanım'la birlikte son gün bir telaşla başvurumuzu yaptık. Yani 2008 yılında başvurduk ve 2008 yılının Aralık ayında başladık.
Ne zaman başladı projemiz?
2010 yılının Kasım ayının sonunda bitirmeyi düşünüyoruz.
24 aylık bir proje.
24 aylık bir proje.
Genel olarak bir daha anlatabilir misiniz projemizin kapsamını? Seyircilerimizin ilgisini bir daha çekelim.
Projemizin hedef grubu, özellikle hedef kitlemiz aslında burada bizim için çok önemli. Çünkü biz onlar için çalışıyoruz. Hazırladığımız eğitim materyalleri onlar için olacak. Hedef grubu mesleki eğitim alma şansı bulamamış. Bu yaşına kadar, bu yaşına dediğimiz grup aslında yani biz tahmini <clears throat> evet bayanlara yönelik bir proje aslında.
Kaç yaş grubunu aldık biz? Kadınları aldık değil mi? Hı?
Ağırlıkta bayanlara yönelik bir proje. Tabii erkekler de isterlerse bu katılabilirler tabii ki.
Katılabilirler. Tabii, tabii.
Yani böyle bir aslında tarihimizde erkekler de simsırmayı işlemişler.
Simsırmayı erkek yapmayacak diye bir şey yoktur geleneksel sanatlarımız.
Bu işte ilgilenmişler ve uğraşmışlar. Hedef grubumuz 25 yaş aslında tabanımız aslında bu kesin bir şey değil, yaş değil. Ama genel olarak veya ortalama olarak aldığımızda 25 ile 40 yaş. Niye 25 ve 40 yaş? Çünkü 25 yaş altı bir yerlere gidebilir, bir şeyler öğrenebilir, imkanı vardır.
Evet.
O dinamiklik, o enerji vardır, hala bünyesinde barındırıyordur. 40 yaş üzeri ise hani o bizim hazırladığımız eğitim materyallerini belki uygulayacak, öğrenecek zamanı bulamayacaktır, o enerjiyi bulamayacaktır.
Doğru.
Mümkün olduğunca biz 25 ve 40 yaş arasındaki kişilere hitap etmek istiyoruz ama bu şu demek değildir. Bunun haricindeki kişiler kullanamazlar demek değildir. Kullanabilirler. <clears throat>
Ama sonuçta proje yazarken verdiğimiz rakamlar bunlar.
Evet, yani
25-40 yaş hedef kitlemizdir. Ama yoğun talep gelirse, o yaş grubunda da yeterince kursiyer bulamazsak onlara da yöneliyoruz.
Mutlaka, mutlaka. Ve bizim tek amacımız var Maraş işini devam ettirmek. Çünkü Maraş işi bizim tarihi değeri olan, tarihi bir geçmişi olan ve manevi bir değeri olan bir işleme sanatı. Aynı zamanda <clears throat> Avrupalı konuklarımız okulumuza geldiklerinde en çok beğendikleri <coughs> pardon, en çok beğendikleri, hayranlıkla izledikleri bir el sanatımız. Biliyorsunuz ışıltısıyla büyülüyor insanları.
Hı hı. Tabii, tabii.
Yani bir şekilde bir değeri, bir kıymeti var. Ve <clears throat>
Yalnızca sırt sırma mı hocam? Bu Maraş işi, file işi dediğimiz Maraş işi diyoruz.
evet, aynı zamanda
Projenin adı Maraş
Hı hı.
aslında oradan çıktık, biz eklemeler yaptık. Çünkü yenilikçi olmak zorundayız. Yenilikçi bir yanı da olmalı. Yenilikçi yanı da giyim bölümünden geldi. Leyla Hanımların desteğiyle giyim bölümünden geldi. Giyim bölümünde de giysi üretim ve tasarımı.
tasarımı ve Maraş işini bir yerlerde kullanabilmek amacıyla.
Yani o giydiğimiz kıyafetlerde göğsümüzde sırma olsun, yakamızda Maraş işi olsun dedik.
Evet, evet. Tabii ki, tabii. Önceden geçmişimizde el sanatımız olan Maraş işi bir şekilde işlenmiş ve kültürel mirasımız olarak bugüne kadar taşınmış. İnsanlar güzel görünmek ve süslenmek amacıyla da Maraş işini veya diğer el sanatlarını giysilerde kullanmışlar.
Hı hı.
Biz de hep bu olguyu atalarımızdan gördüğümüz, bizim hani geleneksel bindallı kıyafetlerimiz vardır.
Hı hı.
Kahramanmaraş'ta bu bindallı kıyafetleri özellikle kına gecelerinde çok kullanılır ve geçmişimizden bugüne gelmiş yaşayan kültürel varlıklarımızdır. Oradan esinlenerek giysi tasarımında kullanalım Maraş işimizi ve insanlara bunu yaşatma zevkini kazandıralım amacıyla projemizde giysi tasarımını da ele aldık.
Ne kadar güzel bir buluş bu.
Evet.
Hakikaten yenilikçi. Umarım bu giysileri sergileme ileriki dönemde ticari açıdan kadınlara istihdam alanında kullanabileceğiniz yeni projeler üretebilirsiniz diyelim.
Evet, aynı zamanda
Aslında düşünüyoruz. Devam da getirmeyi düşünüyoruz.
Bence de düşünün.
Evet.
Peki Leyla Hocam, sizden şey rica edebilir miyim? Ortaklarınız ve bunları neye göre belirlediniz? Zannediyorum tek başınıza yaptığınız bir proje değildir.
hayır, projemiz 12 ortaktan oluşmakta. Biz bu ortakları iki gruba ayırıyoruz. Katılımcı ortaklar ve sessiz ortaklar diye gruplandırdık. 5 katılımcı ortağız.
Ve 7 tane de sessiz ortağımız var. Proje koordinatörü Kahramanmaraş Kız Meslek Lisesi, yani okulumuzun müdürlüğü, projenin sahibi.
Hı hı.
Katılımcı ortaklarımız bizden sonra Kız Teknik Öğretim Genel Müdürlüğümüz var. Bizim bir üst kurumumuz, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan Kız Teknik Öğretim Genel Müdürlüğü.
Hı hı.
Kız Teknik Öğretim'in buradaki projedeki rolü hazırlanan materyallerin dağıtımı ve hedef kitleye ulaştırılmasında bize en büyük desteği verecek olan kurumumuz. Ayrıca yabancı ortaklarımız var burada. Çünkü yenilik transferi projesinin bir çıkış noktası vardı. Bu çıkış noktası Bulgaristan'ın Anticraft projesiydi. Sinan Hocam'ın buradaki emekleri çok büyüktür.
Evet.
Bu projenin en önemli özelliği İngilizce yazılması. Aslında bir meslek projesi ama İngilizce olarak yazıldı ve başvurular İngilizce dolduruldu. O şekilde sunuldu. Znania okulu var Bulgaristan'da. O bizim esas ortağımız, <clears throat> katılımcı ortaklarımızdan birisi.
Hı hı.
Znania'nın Anticraft projesini biz transfer ediyoruz bu projede ve METECH projesini geliştiriyoruz. Ayrıca Çek Cumhuriyeti'nden Tempo var. Yine Tempo'nun görevi de bu projede materyallerin basımı ve bilgisayar ortamındaki
Tanıtım mı?
Evet.
Sinan Hocam tanıtım olayları, evet, teknik konularımız ve web sayfamızın düzenlenmesinde de Çek Cumhuriyeti etkin.
Teknik konularda bize yardımcı.
Hı hı.
Ayrıca bizim yine Finlandiya ile bir proje ortaklığımız var. Hemen hemen 5 yıldır okul müdürlüğümüzün ESEDU Mesleki Eğitim Merkezi ile bir işbirliği var. Kardeş okul diye nitelendirdiğimiz bir kurum ESEDU Eğitim Merkezi. ESEDU'yla da giysi tasarımı üzerinde ortaklık yaptık ve bu şekilde 5 katılımcı ortak oluştu.
Hı hı. Güzel.
Sessiz ortaklarımıza gelince de onlar yine Kahramanmaraş'tan bizi destekleyen, projemizi güçlendiren çok değerli ortaklarımız. En başta Kahramanmaraş Valiliği.
Hı hı.
Biz Kahramanmaraş Valiliğimizi proje ortağımız olarak görmekten çok mutlu olduk. Onlar bize destek verdiklerinde yine teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Valiliğimiz bizi Maraş işini, yani Maraş'ımızın özü olan bu el sanatımızı daha ileri düzeylere ulaştırmada ve sahiplenme adına bizi destekledi. İnşallah projemizin çarpan etkilerinden birisi de biz hep bunu diyoruz. Maraş işinin tescilini alabilmek. En büyük ileri hedefimiz bu olacak bizim.
İnşallah.
Bu konuda da valiliğimiz bize çok büyük desteklerini esirgemiyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca valilikten sonra Milli Eğitim Müdürlüğümüz bizim sessiz ortağımız. Yine aynı şekilde bu eğitim materyalinin dağıtılmasında ve onaylanmasında bize destek olacak Milli Eğitim Müdürlüğümüz.
Hı
Ayrıca bizi Türk Kadınlar Birliği destekledi.
hı. Sivil toplumdan da var
Gerçekten sivil toplum örgütlerimiz de
Evet, evet.
ortağımız. Ne güzel.
var. Onlara da hep çok teşekkür ediyoruz. Sizler de biliyorsunuz ki proje başvuruları gerçekten çok heyecanlı, telaşlı ve meşakkatli bir dönem.
Evet.
Sinan Bey'le son bir ayda o proje odasında yani bayağı heyecanlı <laughs> ve koşturmalı bir dönem geçirdik.
Evet.
Çünkü evet, evet, evet.
Mutlaka ortaklardan imza, onay, projenin tasarımı, çevirisi. Peki hocam böyle bu tür projeleri hazırlamak zor mudur?
Aslında bu tür projeleri hazırlamak, hani proje mantığıyla hareket ettiğinizde bütün projeleri hazırlamak zor. Bir kere temelde proje mantığı oluşmalı. Proje nasıl hazırlanır olmalı. Onu çözdükten sonra harekete geçmek gerekiyor ve sonrasında proje başlığı, yenilik transferi projesi bize neyi ifade ediyor? Yenilik transferi projesindeki yenilik kelimesi, transfer kelimesi çok büyük anlamları var ve çok önemli. Bunları da çözdükten sonra ki bu tür projeler yüksek bütçeli projeler. Yüksek bütçeli projeler malumunuz ki kontrolü zor, hazırlanması, hesapların olması, muhasebe bilgisini gerektiriyor.
Evet.
Ayrıca yenilik transferi projesinin İngilizce olarak doldurulması, başvuru formunun İngilizce olarak doldurulması İngilizce bilgisini gerektiriyor. Bu da şu demektir, ya güçlü bir ekibiniz olacak, proje hazırlanması için hepsini tamamlayan bir ekibiniz olacak, bütün ayaklarında bulunabilecek ya da bütün bu bilgilere sahip bir kişinin olması gerekiyor. Zor ama zevkli.
Zevkli.
Bilindiği takdirde, çözüldüğü takdirde ve hazırlanması hani oluyor, oldu gece yani
Takvime yayıldığı takdirde ve iyi bir ekibiniz varsa olur diyorsun.
şunu duyduk, ben iyi hatırlıyorum, hazırlama safhasında daha önce bu projeyi kabul ettirmiş olan Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir görüşmemiz oldu. Hocam dediler, bir şey gösterdiler bize, dosya gösterdiler. Biz gördüğünüz gibi başvuru evraklarımız burada. Kalın bir dosyaydı ve biz bu projeyi 6 ayda hazırladık dediler.
Hı hı.
İşin açıkçası gözümüz korktu. Yalnız işte yılmadık. Arkadaşlarımızla birlikte, özellikle Leyla Hanım'ın desteğiyle birlikte, sağ olsunlar ekibimizin desteğiyle birlikte gece gündüz diyebileceğimiz bir tabirle ciddi manada bir ay içerisinde projemizi sunduk.
Tabii sevgili seyircilerimiz yalnızca bunu dinliyorlar. Ben projenin içinde olan birebir olan bir insan olarak hakikaten bu sürecin nasıl geçtiğini
Evet, evet,
Doğru, <laughs> yoğun oldu.
evet.
biliyorum. Çok zor bir süreç, çok zoru başarmışsınız. Hocam ara raporları ne kadar zamanda bir veriyorsunuz?
Ara raporları bu tür projeler 18 ay ve 24 aylık olmak üzere iki grup projeleri var. 18 aylık projelerde ara raporu sunmak zorunda değilsiniz. Sadece final raporu sunuyorsunuz proje bittiğinde.
Hı hı.
Bizim projemiz 24 aylık bir proje ve bir yıl sonrasında ara raporu sunuyorsunuz ve bir daha sonraki bir yıl içerisinde de final raporundan sorumlusunuz. Yani bir ara raporu ve bir final raporu olmak üzere iki rapor
Bir final raporu veriyoruz.
Sunduk ara raporumuzu.
sunuyorsunuz.
Onun da sonuçları güzel geldi.
Geçti. Devam ediyor projemiz.
Evet.
Şimdi ben teknik masadan bir ricada bulunacağım. Hazırlanmış bir VTR'miz var. Eğer onu yayına verebilirlerse VTR'den sonra devam edelim istiyorum. Arkadaşlar.